Herkese selamlar kıymetli dostlar. Umarım iyisinizdir. Güzel bir gün geçirmişsinizdir. Bugün bir kez daha beraberiz ve konumuz Arda Güler. Ee, Arda Güler'le ilgili şimdi bazı haberler çıktı. Ben öncelikle yani bu haberle ilgili e, yazıklar olsun diyorum. Bu haberi böyle verene yazıklar olsun diyorum. Bu sefer Türk medyasına serzenişte bulunuyorum. Nedenini haberden sonra anlatacağım. Aynı zamanda bir son dakika haberi var. Yani bu videoyu çektiğim anlarda yepyeni yayınlanmış Kroos Modric ekseninde ama direkt olarak Arda Güler'i ilgilendiren bir haber var. Hepsini teker teker anlatacağım kıymetli dostlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ama bir şey daha söyleyeceğim. Geçtiğimiz günlerde yayınında benden bahsetmiş Zikri Tuna Boylu İzliyor musun diye bana e, soran kıymetli dostlar oldu yorumlarda. Evet izliyorum. Buradan da Zikri Bey'e de e, selamlarımı gönderiyorum. Bana abone olup veyahut da bu videoyu izleyip ona abone olmayan herkes de abone olsun. Ben kesinlikle hemen hemen her videosunu izliyorum. E, benim ismimi geçirdiği videoyu kaçırmışım. E, işte aralarda bir iki tek tük denk geliyor ama çok onure etti beni. Kendisine de buradan ayrıca teşekkür ediyorum. E, bunu izleyenler de bir şekilde onu duyururlar artık <laughs> bu durumu. Peki geçiyoruz şimdi. İspanyol gazetelerinde bir haber yer aldı. Arda Güler'le ilgili performansının giderek düştüğüyle alakalı. E, gündeme adeta bomba gibi düştü. Özellikle Türk medyasına. Söz konusu haberde milli futbolcunun geliştirmesi gereken noktalar olduğu vurgulanırken başka bir oyuncunun Luka Modric'in varisi olmaya daha yakın olduğu aktarıldı. Bakın çok kritik bir durum var burada. Luka Modric'in varisi ama konu nereye bağlanacak? Bak hem de son dakika haberiyle. Şimdi diyorlar ki habere şöyle denmişler. Xabi Alonso Kulüpler Dünya Kupası'nda da görüldüğü gibi Arda Güler'e geldiğinden beri güveniyor. Ancak Arda'nın performansı giderek düşüyor gibi görünüyor. Çok yuvarlak ifadeler. Bu durum en azından Real Madrid Teknik Direktörü Xabi Alonso'nun onun kısa vadede onun yerine Modric'e dönüştürme planının açısından geleceği konusunda endişe yaratıyor. Arda Güler'in kalitesi tartışılmaz. Zira bu sezon pasları ve asistleriyle kendisini kanıtladı. Ancak hala geliştirmesi gereken noktalar var ve Girona maçında Xabi Alonso devre arasında onu yedek kulübesinde bıraktı. Bellingham, e, Bellingham Xabi Alonso için e, şu anda sıralamada Arda'dan önde gibi duruyor.
Onu yeni bir Modric olarak görmüyor. Bir ara başlık var ve e, haber devam ediyor. Ancak Xabi Alonso ona, ona güvenmeye devam ediyor. Yedek olarak oynamasına rağmen güvenmeye devam edecek fakat orta sahanın merkezine daha yakın oynadığında daha serbest hareket edip daha çok hücumcu orta saha oyuncusu olarak oynadığı zamana göre daha fazla zorlandığını fark etti. Bu yüzden onu hala yeni Modric olarak görmüyor. Takım için tehlikeli hale geliyor diyor e, bu arkadaş İspanyol basınında. Bir oyun kurucu olarak Türk futbolcu teknik direktörün temel olarak kabul ettiği bazı alanlarda hala gelişmesi gerektiğini gösteriyor. Daha fazla mesafe kat etmesi, daha fazla koşması, sahada daha yüksek baskı yapması ve ardından topa daha hızlı geri kazanması gerekiyor. Çünkü bir ikili mücadeleyi kaybederse takım için daha tehlike hale geliyor. E bu zaten futbolun kanunudur. Yani özellikle Arda sekiz numara gibi bir pozisyonda oynadığı zaman, hele ki zaman zaman çok geri geliyor. E o noktadaki oyuncular top kaybederse o zaten direkt bir e, gol pozisyonuna dönüşür. Çünkü yani artık kurmuşsundur seti ve boşluk arıyorsundur. Arka planda bir boşluk vardır. Kendi defans hattında bir boşluk vardır. E oradaki top kayıpları zaten her zaman e, bu, bunu bütün futbolcular bilir. Ama Arda Güler bu noktada, yani bu sezon e, iki defa böyle bir şey başına geldi. Bütün e, maçlarda. Ha, birinde gol oldu. Onu da söyleyeyim. O da bir şanssızlık işte. Her zaman da gol olacak diye bir şey yok da. Kısa vadede şüpheler var demiş haberde. Arda Güler Kulüpler Dünya Kupası'ndaki performansının ardından açık ara tercihti. Ancak bu sezon yaşananlar göz önüne alındığında en azından kısa vadede bu rolü üstlenip üstlenemeyeceği konusunda daha fazla şüphe var demiş. Şimdi buraya kadar Arda Güler'i ufak ufak ince ince doğramışlar. E, burada bir Bellingham güzellemesi de yapılmış ama Bellingham geldikten sonra takımda, burada Bellingham kötü oyuncu değil bakın. Bu şu demek değil. Bellingham çok ciddi bir şekilde kötü oyuncu ve e, Arda Güler yerine oynatılıyor. Bu değil aslında. Bellingham bir şekilde bu kadar iyi bir oyuncu olmasına rağmen bu takımın e, takım oyununa, takım hücum, hücum hattına etki edemedi. Evet, bireysel olarak çıktığı goller var ki o zaten onun ne kadar yetenekli bir oyuncu olduğunu gösteriyor. Ama Bellingham e, oynadığı zaman bu takımda bir takım oyunu düzeni bozuluyor. Yani orada Bellingham'dan daha yaratıcı olan Arda Güler e, takımı o noktada özellikle ceza sahasının önünde o e, pozisyon hazırlığı döneminde çok daha iyi hazırlıyor ve çok daha rakibin boşluklarından yararlanıyor Real Madrid.
Geçtiğimiz günlerde de vardı bir örneği, Nico Paz'la ilgili yeni Modric olma yolunda iddialı demiş. Arda Güler'in formu istikrarsız olsa da şu anda Serie A'da yıldızlaşan Nico Paz Como'da parlıyor. Bence parlatan sizsiniz yani bu arada. Bence Nico Paz o kadar da parlamıyor. Ve yani Real Madrid çok fazla bu arada şey var yani, mesela Zubimendi falan var yani şu anda transfer listelerinde. Nico Paz'ı mı yani gerçekten Nico Paz mı bütün sorunu çözecek? Değil de işte bak bu basının yaptığı bir şey var. Ondan sonra çok güzel bir cevap alıyorlar yani. Sonu sürpriz sonlu ve çok güzel bitiyor. Harika bir sezon geçiriyor ve Real Madrid onu geri getirmeyi düşünüyor. Sözleşmesinde geri satın alma maddesi var ve bu da dönüşünü çok yakın bir zamanda gerçekleştirebileceği anlamına geliyor. Eğer bu gerçekleşirse Nico Paz gerçekten de Real Madrid'in yeni Modric'i olabilir. Ancak bu durum Arda Güler'i çok tehlikeli bir duruma sokabilir ve bu durumda dikkatli bir şekilde başa çıkmaları gerekecek. Potansiyel olarak geri, gerileyebilir ve kendisini Ancelotti dönemindekine benzer bir durumda bulabilir diyor. Ama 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 son dakikalarda bir haber ve bu haberi yapan kim biliyor musunuz? Borja, Borja Diaz isimli bu Defensa Central'da bir önceki haberi yapan adamın aynısı. Bak Defensa Central, Defensa Central. Bir önceki e, haberi yapan adamın aynısı. Tabii ki bu haber bugün gündüz saatlerinde bütün İspanyol basınında da yer aldı. Ama bugün Toni Kroos'un bir e, etkinlikte bir daveti vardı ve gazeteciler de oradaydı ve Luka Modric konusu, kendisi şimdi emekli olduğu için artık e, şey e, hani senin yerine demediler. Zaten orada e, bir yeni Modric bulma şeyinde bütün herkes Real Madrid'e. Real Madrid onu transfer etmemesi çağrısında bulundu. Kim? Toni Kroos yeni Modric'e atıfta bulunarak yeni Modric şöyle demişler. Ya işte sizin yeriniz dolmadı. Ee, Toni Bey, yani yeni Modric konusunda ne düşünüyorsunuz diye sormuşlar. Sürekli bak çok güzel bir cevap. Sürekli bizden öncekilerden bahsetmemeliyiz çünkü bu kimseye fayda sağlamaz. Farklı tipte oyuncularla kazanmanın bir yolunu bulmaları gerekiyor. Yani kısacası şunu demiş. Kroos Real Madrid'in yeni Modric'ini transfer etmesini istemiyor. Yeni bir Modric bulmasını istemiyor. Real Madrid için diyor ki ki gerçekten Kroos e, çok iyi bir vibe verdi teknik direktörlük konusunda. Zaten Xabi Alonso için bir şey diyecek misiniz? Hani ona bir tavsiyede bulunur musunuz ki ben zaten genç bir takım çalıştırıyorum. Aynı şeylerde değiliz. O benden çok daha iyi. Benim ona bir tavsiye vermem mümkün değil e, demiş Toni Kroos. E, Onun dışında şöyle bakıyorum, özellikle dediği bir şey var mı? Yok, tamam. Bunları demiş ve yeni Modric bulmanıza gerek yok. Mevcut kadronuzda kim varsa onlarla yıldızlaşın. Onlarla yeni bir şeyin bulmasını, bulmanın yolunu bulması lazım teknik direktörün demiş. Gerçekten de tokat gibi cevap. Net söylüyorum, tokat gibi cevap vermiş Toni Kroos bu Modric haberlerine. Ben hoşuma gitti ama ben çok iyi biliyorum ki yarın öbür gün, yani maksimum öbür gün şu Nico Paz haberi midir nedir, bununla ilgili bir şey, e, yeni bir olay ortaya çıkacak. Ha bir de yazıklar olsun dediğim kısma geliyorum. Bugün Türk medyasında bu haberi verdiler. Bir önceki anlattığım haberi, yani Nico Paz'dı, Arda Güler'di. Ve Arda Güler kadro dışı bırakıldı diye verdiler. Ben bunu yazanlara yazıklar olsun diyorum. Yani zaten e, gazetede böyle bir şey yazılmıyor ama gazetede böyle bir haberin çıkarılmasının nedeni bu ve siz Arda, ya iki tane fazla tık alacaksınız diye Arda Güler kadro dışı bırakıldı diye başlık, sonradan değiştiler başlığı. Başta böyle atıldı ama sonradan o başlığı değiştirdiler. Yani ateşe biraz da benzin siz atıyorsunuz arkadaş. Ne yapıyorsunuz yani? Türk medyası nasıl oluyor da bu oyuna geliyor ve sırf iki tane fazla tık uğruna Arda Güler kadro dışı bırakıldı diye bir haber girebiliyor ya. Nasıl yedirebiliyorsunuz bunu kendinize? Gerçekten buradan soruyorum. Yazıklar olsun diyorum. Artık e, ya biraz da medyanın şeyi bu işte. So, internet medyasının işte clickbait, az para kazanıyor her taraf. E, tabii ki insanlar işte işlerinden maaş almaları lazım. O haber siteleri o kadar küçük paralar kazanıyor ki işte ellerinden geldiğince çok e, trafik çekmeleri lazım. Böyle şeylere düşülüyor. Böyle şeyler yapılır. Clickbait de yapılır ama Türk oyuncular olunca biraz dikkat etmeniz gerektiğini söylüyorum buradan. Tekrardan e, kınıyorum o başlık için. Peki As gazetesi, son habere geçiyorum. As gazetesi okuyucularına sormuş e, bu durumu. Yani bu şeyle ilgili. Real Madrid'deki bu kötü gidişatın nedenine gibi oradan gelen yorumlardan seçtim. İki tane seçtim sadece Arda Güler'le ilgili. Bir tanesi demiş ki Arda Güler'in henüz takımın ihtiyaç duyduğu bağ olmadığını düşünüyorum demiş. E, bütün yorumları biliyorsunuz yani şey yapmadan, ben kendi yorumumu katmadan e, aktarıyorum. Bir de demiş ki biri, Xabi Alonso da hepimizin gördüğü gibi Arda Güler ceza sahasına yakın olmadığında gol fırsatlarının önemli ölçüde azaldığını görmeli. Jude Bellingham iyi oynamıyor ve oyunu bozuyor. Atletico'ya döndüğünden beri durum bu. Ee, orada Madrid demek istemiş. Endrick'e şüphesiz süre vermedi. Rodrigo'ya güvenmeye devam etmek çılgınlık. Stoperdeki eksiklikler de önemli ve elbette asıl sorun net bir oyun tarzının henüz olmamış olması.
Demiş. Bence e, bu arkadaş Enzo neydi? Hemen şurada ismini bulabilirsem hemen onun da ismini söyleyeyim. Bu arkadaş kimmiş? Enzo Martinez'miş. Enzo Martinez, bir tane daha şey var, onu aa, okuyamadım. Üç isimli bir arkadaş. Böyle bir yorumda bulunmuş. Güzel bir yorum. Bence de bütün her şeyi özetlemiş. Kendisine de teşekkür ediyoruz. Ve sizin yorumlarınızı merak ediyoruz. Siz de kendiniz yani bu videoyu yorumla yapmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Hype'ınız varsa hype'ınızı da alırım. Ben Oguzhan Poyrazoglu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla.